Düzgün çek la düzgün. Düzgün. Şşş.
Nasıl çekeyim?
Bak düzgün düz çekeceksin böyle ha. Bir öyle bir böyle.
Ayakta olmuyor mu?
Böyle yormuyor. Pasada pazlarını çalışıyor.
Böyle daha çok olur. Ayaklarım da çalışıyor.
Ayaklarını da kullanabilirsin ki. Ya düzgün çek ya. Ha öyle ha. Öyle yap, pazların çalışsın. Teker teker yap, teker teker. Hadi. Çek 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 çek. Say bakayım 100 tane çekebilecek misin? He?
Çekmişimdir.
Nerede çektin? 10 tane anca saydım ben. Aa, ondan devam et hadi.
Neyle?
Ondan sonra devam et. 10.
10, 20, 30, 40.
Düzgün çek. Çeksen lan düzgün. Öyle değil bak böyle. Sade böyle katla kolunu. Ha.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Düzgün çek. Hadi ya.